Merhaba, şimdi de genç erkek kategorisindeki birinci ve üçüncü ile birlikteyim. Yarış hakkındaki e, düşünceleriniz nasıl geçti?
Ee, öncelikle yarış çok güzeldi. Ee, bütün e, milli takım Bulgaristan, e, Azerbaycan takımlarına teşekkür ediyorum buraya katıldıkları için. Ee, güzel bir yarıştı. Türkiye milli takımımız da katıldığı için güzel bir çekişmeli yarış oldu.
Ee, Batın Demir bende. Ee, yarış genel olarak güzel ve zorlu geçti ama güzel bir takım işi çıkardığımız için genel olarak yani bizim açımızdan çok güzel geçti. Ee, Emre Kaplan arkadaşımızı birinci yapmak hedefimiz ve ondan sonraki iki üç diye ilerlemekti. Fakat araya milli takımdan Tunahan Çetin girdi. Sıkıntı yok. Bir dahaki yarışlarda görüşmek üzere diyoruz.
İnşallah diyelim. Ee, ne zamandır peki bisiklet sporu ile ilgileniyorsunuz?
Ee, beş senedir iki bin on dokuzdan beri bisiklet, profesyonel bisikletle uğraşıyorum.
Ben de iki bin on dokuz iki bin yirmi aralarında bisiklet sporuna dahil oldum.
Ee, peki Antalya'nın bisiklet e, turizmiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Antalya'yı
Ee, Antalya, öncelikle Antalya Kemer arası çok güzel bisiklet yolları yapıldı. Ee, orada yani güzel bisiklet antrenmanları ve eğlence yapılabiliyor bisikletle. Yani Antalya'nın e, bisiklet yollarını iyi buluyorum.
Yol olarak, e, çok güzel güzel, e, antrenman rotaları var. Yani genel olarak biz de Antalya'da ve Alanya'da kamp yapmayı çok seven bir takımız. E, yani genel olarak güzel bir yer bisiklet açısından.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum sizleri tekrardan. Başarılarınızın devamını diliyorum.